1960 yılında Malatya'da doğan Gani Rüzgar Şavata iki çocuk babasıdır ve Eğitim Enstitüsü mezunudur. Aynı zamanda Şavata, Malatya Şehir Tiyatroları'nın kurucularındandır. Yazıp yönettiği ve başrollerinde oynadığı eserleri Malatya il sınırlarını aşar, yurt içi ve yurt dışında sergilediği piyesleri geniş kitlelere ulaşır. İlahi Adalet, Kurban, Çirkef, İşte Filistin, İşte Bosna Hersek, Pranga, Kefensiz Yatanlar, Adnan Menderes ve arkadaşlarını anlatan Yassı Adanın İzleri ve Türkiye'de ilk Kürtçe piyes İşte Halepçe başlıca tiyatro oyunları arasındadır.
Hadi özel var. Ha. Şimdi bunlar ki, Zakeki, Saddam ben katkının buş bun, le, buş bun, aman aman hunun. Tıfange buş tahtı buş vakit. Ha. Hafte, hafte, hafte sen, Hazikar. 70 sen, sen. Hello. Sen. Allah kurban. At bunu. At bunu. Dur. Sat anasını satayım. Sat lan. Satayım. Sat bunu sat.
Dur elə yırtma, sen bırak. O sevimli bir şeydir.
Sat.
Evet, bunun içinde anahtarlar var, evler var.
Sat. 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 70'e sat. 60'a sat. 50'ye sat. 40'a sat. 10'a sat. Sat sat sat. Sat sat. Sat sat.
Gani Rüzgar Şavata, tiyatrodan Yılmaz Güney'in senaryosunu yazdığı İkisi de Cesurdu adlı siyah beyaz filmiyle tekrar renkli olarak ilk filmi Dönüş adıyla sinemaya geçer.
Duran, vurdular mı?
Sezer Film'le yaptığı Beyaz Cehennem,
Usko! Usko! Usko dur kaçma! Usko! Usko! Ördek uçtu.
Ördek uçtu.
Kardakiler
İşte orada bak. He. He.
Yaylalar yaylalar, sen ne güzel bir kızsın. Yaylalar yaylalar, seni bana verseler, dılo dılo yaylalar.
ve Karlar Eriyince filmlerinin senaryosunu yazdığı gibi başrollerini de üstlenir.
Sevda! Sevda! Ne yapıyorsun sen?
Bırak beni, ölmek istiyorum.
Ölmek çözüm mü? Bu kaçıncı olan pislik! Seni geberteceğim. Zavallı kızı sokağa atmaya utanmadın mı?
Can Film ortaklığında senaryosunu yazıp ve Şahin Gök'ün yönettiği, başrollerini Serpil Çakmaklı ve Levent İnanır'da paylaştığı Brejan filmiyle dünya sinemasına açılır.
Çocuğum yetim kalmış, evimizin ekmeği aşı kesilmişti. Herkesin kafasında intikam yatıyordu.
Sakın ateş etmeyin! Selo, ver o tüfeği bana.
İngiltere ve İran'da ödüller alan Şavata, senaryosunu yazdığı ve yönetmenliği üstlendiği Sınır adlı filmin başrollerinde yer alır.
Hamo! Hamo çocuk kimin?
Battalındır la, battalın!
Bastı, hayır bastı!
Bunlar tam talimli.
Artık alıştılar.
Susun kesin lan! Ne böyle?
Türkiye sinemalarında girdiği 7 kopyayla aylarca kapalı gişe oynayan Sınır filmi, Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde kısa metrajlı en iyi film ödülü alır. Avşa Film Festivali ve İran, Irak, Suriye, İngiltere gibi devletlerin festivallerinden ödüller de döner. Ne yazık ki daha sonra çekeceği Dost filmiyle DGM'de yargılanır. Filmler sansüre uğrar, mahkemeler peşi sıra gelir. Yasaklandığı halde Dost filmi Ankara Film Festivali'nde en iyi sanat filminin yanı sıra birçok ödüle layık görülmüştür.
Günümüzden bir efsane. Adak sunar. Doz. Sinemada bir aşama. Din, dil, ırk farkı gözetmeksizin kardeşçesine, insanca yaşama özlemini sinemaya aktaran dev bir yapıt. Doz. Anadolu'nun bağrında yeşeren, evrensel, insani yaşama arzularını binlerce insan ve sayısız sinema emekçisinin katkılarıyla dile getiren bir halk dayanışması. Doz. 7. Sanat sunar. Doz. Bir Gani Rüzgar Şavata filmi. Doz. Günümüzden bir efsane.
Sansürlerle uğraşan Gani Rüzgar Şavata, Ozanlar Yaylası'yla sinema serüvenine devam eder.
Az ê çima vira bihêlim ki to rindik bû em ê tabarin. Meske vira rindik bû to.
Tu qet nizanî derewa bikî bavo. Dema min nema. Ez dimirim bavo. Min bibe gund. Min bibe cem birayê min. Min bibe ser mezelê diya min. Ez dixwazim diya xwe hembêz bikim. Weka ku ez tê hembêz dikim. Ji bo ku ez necemidim. Gundê me.
Mala me xera kirin. Qet cîkî me nema ku em serê xwe têxine nama babo. Tenê te got. Ciyê me yê ku mayî ye, ev jî mezel e bavo.
Harê kaçko min.
Bavo, li ser mezelê min genim belav ke ku bila çûçik werin ku em tenê nehêlin.
Çûyek marın navın. Çuçuk dön mü kaçko min.
Ma te negot vê vegerin, vê mala me çêkirana.
Ha. Mugo. Eşinde varın.
Min bibe ser zinarekî bilind, ez li gundê me binêrim û gazî bikim û stranan bêjim.
Ha. Ama tabi önce. O di kaçko min. Tabi önce. Sareçiyo buduma.
Oy felek ji bo çi teziştim.
Kim bu? Kim bu lan? Kim bu?
Elin ayağını altına öpeyim abi. Yapma.
Desene.
Yapma abi.
Namussuzun namussuzluğu evde başlamış.
Yapma abi.
Geber ulan!
Yapma abi.
Geberin! Yapma! Hayır!
Dumanlı Yol filmini çeken Şavata ardından Azat Sinema filmiyle tekrar Dumanlı Yol adı altında Kanal 7'de uzun soluklu dizi serüvenine başlar. Ne yazık ki askeri denetim altında olan RTÜK, Dumanlı Yol'a sansür uygular. Şavata sansüre karşı durur ve diziyi bitirir.
Seni bana vermezlerse alır kaçarım. O yanamana nasıl dayanam? Seni bana vermezlerse alır kaçarım.
Dur bakalım.
Daha sonra Kenger, Kara Güneş dizileriyle televizyonlarda reyting rekorları kırar. Kara Güneş dizisi de Eşref Bitlis Paşa'nın hayat hikayesi olmasından dolayı ATV'de yayınlanmadan TMSF'ce sansüre uğrar.
Madem yolun sonundasın, ben de seninle beraberim.
İşte burada yanlıysan baba kardeş. Yolun sonu başlangıçtır benim için. Bana öyle bir hançer hazırla ki geri dönmesin baba kardeş. Ben bir defa vururum. Bir defa. Ya ben, ya sen.
Hadi gel.
Dizilerden uzak kalan Şavata sinema filmlerine hız verir.
İşte yeni kader arkadaşınız. Arkadaşa koğuşta nasıl davranacağını siz söylersiniz. Allah kurtarsın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne duruyorsunuz çocuklar? Misafirimizi karşılayın hemen. Hoş gelmişsin kardeş. Şu valizlere bir bakak icabında. Olur ya, içinde bomba olur, içinde bir şeyler olur.
Doğru söylüyor. Sakın içinde bomba falan olmasın ha.
Metris ve Orhan Oğuz'un yönettiği Aura filminde kamera önüne ve arkasına geçer. Aura filmi Bremen Film Festivali'nde açılış filmi olmaya hak kazanır. Yurt dışına yasaklı olan Gani Rüzgar Şavata ilk kez Bremen Film Festivali ile yurt dışına çıkar ve festivale katılır. Şavata, Saddam'ın askerleriyle zor bir savaş filmi çeker ve ne yazık ki Saddam'ın askerleri yaş sınırı yer ve sansüre uğrar. Şavata, Saddam'ın Askerleri filmini Kültür Bakanlığı'ndan geri çeker ve götürüp Irak Kürdistan Kültür Bakanlığı'na hibe eder.
İşte size maymun. İyi bakın. Gerçekten maymuna dönmüşsün.
Doğru. Gerçekten maymuna dönmüşüm.
Hı hı.
Bari gider ayak duvara döneyim.
Dön lan bana. Başlatma şimdi geçmişinden.
Ben geçmişimi çöpe attım. İnan o çöpü şimdi köpekler karıştırıyor.
Ne demektir bu?
Bu yaptıklarına alçaklıktır bile diyemeyeceğim. Çünkü alçaklığın bile bir seviyesi vardır. Oysa sen o seviyenin bile altındasın.
Asker! Gönderin!
Ve Saddam'ın askerleri Irak'ta Kürdistan bölgesinde eski sinema salonlarında kapalı gişe oynar. Kürdistan Kültür Bakanlığı tarafından Şavata'ya onur ödülü verilir. Oğlu Arafat Şavata'nın yönettiği ve Irak'ta çektiği Cunta isimli kısa metrajlı filmde kamera önüne geçer. Cunta, Monaco Film Festivali'nde yarışır ve Cunta, Irak Kürdistan Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü alır.
Lore, barhe, lore. Oy lore, lore, barhe, lore. Oy lore, lore, asker lore. Oy lore, lore, barfin lore.
Baba! Baba!
Oy azev kurbana günde xavem.
Medayne! Medayne!
Oy azev kurbana camere xavem.
Medayne!
Baba.
Dilore.
Baba.
Dilore. Oy oy oy. Vah. Ay vah ay vah ay vah.
Dayı. Dayı.
Ay vah ay vah ay vah. Hey hey Dilore lore. Jiramen lore. Ay lore lore askaramen lore. Hay lore lore Bere askar lore.
Dayı. Dayı rabe.
Hay lore lore askare lore.
Xwedê.
Çidanga lo! Çidanga! Care virdavarın! Lahon kina! Lahon çi dixwazina?
Şavata, 7. Sanat Sinema AŞ ile Delazi Film Ortaklığı'nda Küfür adlı ve 28 Şubat sürecini kara mizah diliyle açık bir şekilde beyaz perdeye aktarmıştır.
Ya hoca vallahi işiniz çok zor.
Sizinkileri de artık bir gün ışığına çıkarmak lazım onları da.
Benimkiler nasıl hocam?
Pek yerinde maşallah, maşallah.
Dede kurşun döker mi?
Dede kurşun dökerse tekme de yer, tokat da.
Dale kekuna termiye, dale. Destur!
Resulullah buyurdular ki, ben ilmin şehriyim, Ali de onun kapısıdır.
Lütfen, lütfen arkadaşlar. Lütfen. Yok, kırarım makinenizi.
Benim kıldıracağım cenazeler Peygamber Efendimizin ve ashabının ve onun yolunda giden müminlerin cenazeleridir ancak.
Buyur hocam.
Öp şu elimi.
Kimdir bu çakal? Belli olmuyor mu?
Maşallah şeyhim!
Lan görüyor mu lan?
Ananı görüyorum.
Paramparça etti beni, paramparça. Camış mıdır, ayı mıdır, nedir bu?
Bu Bekir, bizim dergahın para kasası. Bak o, düzenin yazarı. Yani her düzene kuyruk sallıyor.
Limon hocam cennette bize bir yer vermiş. Tapusunu da vermiş.
Gelelim memleket meselelerine.
Kovacağım ama çok namuslu ibneciktir.
Aklın varsa kaç buradan. Kaç buradan.
Oğlum.
Baba.
Madem ki beni seviyorsunuz bir taklatın da görüyorum.
Mırlaya basmışlar.
Bu adamlardan biri benim babam.
Sen daha Yusufçuk Böceğin hikayesini bile bilmiyorsun.
Yusufçuk seni elinde sonunda mutlaka iyi edecek.
Sana kaç sefer söyledim bu adamın kapısından göndermem diye.
Aa, tuttuğum yıldız kaydı.
Fatma nerede ha? Nerede?
Bırak lan seni! Ulan çok çevik bir köpekmiş. Bırak gitsin şerefsiz.
28 Şubat'ta görücüye çıkacak olan Küfür şimdiden büyük merak uyandırmıştır. Gani Rüzgar Şavata soluk almadan Nemrut'ta Barış'a Türkü Söylemek adı altında yarı belgesel sinema filminin kamera arkasına geçerek Türkiye'de yüzün üzerinde ses sanatçısıyla 2013'te Nemrut'a yolculuk hazırlığındadır.